Hala bu oyundan korktuğumu mu düşünüyorsunuz? Ha, alıyorsunuz. Bu oyundan korkma. Abi hatta bu oyun niye insanız oyundan korkak? Ben korkmam. No. İlk gece öldüm ama ikinci gecede ölmeyeceğim ama ikinci gecede var ya. O Mickey Mouse mudur ne moktur. Onu kendim ellerimle yok edeceğim. Evet, biraz ağır oldu ama neyse. Bak Phone Guy'ı dinleyeceğim. Bak adam akıllı Phone Guy'ı çünkü Phone Guy'ı dinlemezsem olmuyor. Aynen. Tamam şimdi şu tuş. Okey.
Hey Jake, this is Greg. Thanks so much for doing this again.
Ben hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. Aynen.
I'll be sure to give you some extra credit when I finish up with these papers. I know this can be a bit overwhelming, especially since you're just an intern, but I know you're going to be fine.
Hı-hı. Ha oğlum söyle bana. Oğlum söyle yeter ya. Bu anne bana boş yapma hadi.
The team's just waiting for some equipment to be shipped out to the island, which should only take a few days. So while we're busy over here, you're over there collecting data for us.
O tamam bana iki tamam bana. Ama sen bana ne boş yapıyorsun şimdi?
I'm pretty sure you've heard some of the rumors about this place. It's the reason why we're all here after all.
Tamam.
I'm not allowed to confirm or deny anything yet, because of the legal agreement we have with Disney. But let's just say we found some questionable things.
Oğlum ben de biliyorum yani bunların ciddi olduklarını. Ya oğlum bu ne kadar boş konuşuyor ben.
With the costumes, but, well, look, it doesn't matter.
Ya abi sen sus ya, sen daha boş yapma.
We should need you to keep a close eye on them. If you look around the building, I'm sure you're going to see a variety of security up.
Kankacım ben de biliyorum burası mekan olduğunu. Aptal. Ya oğlum vallahi boş yapıyor, ben bunu söyleyeceğim bu işte.
Now don't be alarmed. Oddly enough, from what we've observed, this thing can only hear.
Neyse dur. Bir dakika şimdi.
It has pretty good vision.
Nerede bu arkadaş? Ha, buradan mı geliyordu?
If it does happen to wander into your workspace, just turn off one of your security cameras.
Yok buradan geliyordu pardon. Tamam.
The loud sound the camera makes should lure that thing away.
Hı hı.
Try to be quick about it though. You have a storm enough time to react.
Kameradan ses mi yapılmış lan? Hani?
Alright, I'm gonna leave that all up to you. Oh, also, don't mess around with the equipment too much. That stuff costs a lot. Good night.
Ya maaşını yapmayan gerçi ışığı kapatma deneyeceğim ya, dur bakayım. Neresinden göt? Gelsin bir de ışık kapatacağım. Aç, izle. Freddy Dayı izle. İzlemiyor mu? Yaz, YouTube açıyorsun kardeşim, diyorsun ki Freddy Dayı diyorsun. Karşına ilk çıkan tatik videomu izliyorsun, diyorsun ki FNAF 2 nasıl izlenir diye. Oradan sonra FNAF 2'de ustalaşıyorsun. <clears throat> Neyse. Fazla ego yaptım kendime. Güzelmiş. Şimdi bakıyorum abi bak kamera. Oo. Ha bu değil mi? Okey. Senin ben gelmişine var ya. Dur ışığı kapatalım. 5 dakika çok kamerada şaşırmıyorum. Bak şey vardı. Bir animatronik vardı mesela doğru bize yaklaşan. Acaba nerede o? Aa gitti. Burada. Geliyor bak oradan bana bakıyor. Ulan sen ne kadar çok şey. Kapatalım. Saat 2 mi? Ben sen saat 4, o 2 olmuş o. Abi sen geçmiyor 2 ya. Siren saat diye bir şey olmalı ya. Siren saat çok çünkü.
Aa çok güzel lan bu. Bir dakika. Hem ışık hem nefesimi tutabiliyorsam iyi lan yine. Vallahi iyi o zaman. Şarjımı yine amına koyduk. Dur. Yok ya neymiş lan şarjım o kadar kötü değil. Gelsin bir daha. Gelsin bu sefer. Işığını kapatacağım. Gelsin amına koyayım. Ulan ışığını kapatayım bu sefer abi. Bir şey yok. Işık kapatmazsa o zaman ona mı bakacağım acaba geldiğinde? Abi, ne yapacağım? Onun için geldi. Hatta bu kulaklığı çıkardım. Değil mi? Emin olmam lazım. Ne oğlum bu nerede? Aa okey, tamam gitmiş hemen. Işığı kapattığımda gidiyormuş bu arkadaş. Ben de saf gibi nefesimi tutuyorum ya. Tam saat 3 oldu. Sadece bu mu var şimdi bu gecede? Lan Mickey fare gelme bir daha. Dur. Zaten korkutuyorsun beni. Ah. Bak yine bu sefer nefret ediyorum. Evet. I hate you Mickey Mouse. Ona yine geldi, kapat. Gitti. Tamam. Gittiğini artık anlamıyorum. Çok iyi. Tamam. Yine abidik gubidik ses çıkıyor. Bu hoş değil. Bu ne burada bu? Mickey fare. Dur şuna göre kapatalım fazla. Sikim o ne? Oo. Daha 5 tane mutluluk vardı önünde. Daha Mickey siz hiç yani hiç yani. Şu bar. Aa bak bar varmış. Geç yok. Neyse çok bu o anlara boş uğraşayım bana. Ev gibi mekan bu arada. Baksana ev gibi amına koyayım. Şuna bak, burası başka ev, burası oturma odası, burası işte salon. Mesela burası mutfak, burası oturma odası veya salon. Burası tuvalet. Ya bir restoran bir evmiş şimdi, ben anlamadım ki burayı. Saat 4 oldu. Zaten bu yapımcı ya evet yapımcı. Ve bu neyse boş ver evet ya. Bak ben müzik kalmışım. Burası ofis. Eyvallah bak o oyunda çok farklı bir detay var. Git. Ananı sikeyim. Özür dilerim küfür ettim. Bu benim için bir refleks oldu. Ah. Niye gitmedi ki? What the f... Niye gitmedi? Bir şey mi? Oğlum ışık kapattı bu gitmiyor muydu amına koyayım? Allah Allah. Abi ne boş bu. Ya oğlum bak ben Hayatımda boş. Abi <laughs> ya saat 4'tü ya. Ya abi. FNF Games niye böyleler? Abi her FNF Game böyle olmasın kardeşim ya. Bir ne ben bir FNF Game yapıyorsun, doğru FNF Game lan. Mickey Mouse şeyleri var burada. Kostümleri var. Ben bir tanesini giyeyim işte. Üşümem ben burada. Abi lütfen ya bir kendinize gelin, saat 12 ya. 4 oldu amına koyayım. Gel şimdi kızma. Abi bak ben buna kızarım ama açık konuşayım yani. Bak daha video daha altta konuşuyor, ben hala yani şey yapıyorum, acı böyle yapma lütfen ya. Bu arada videoyu kısa yapalım, bunun farkındayım. Bunun sebebi ise ÖSYM sınavı. Bir de işten geliyorum, bazen çalışıyorum. Ben yani bu olay için yani olmadığım için bu arada yani çok kısa bir yani 9-10 dakika böyle çekiyorum. Normalde biliyorsunuz ben 15-20 dakika video falan çekiyorum. Yani ama şimdi o kadar fazla video çekmiyorum. Sabır oldu. Neresin lan göt? Ha? Gel buraya gel. Gel. Senin ananı. Neyse dur. Şimdi sağdan geldiği zaman ışığım kapatmış. Abi sağdan gel her zaman üstüme atlıyor ki bu. Nefes tutuyorum. Işığı kapatıyorum, üstüme atlıyor ya. Çok garip oğlum. Bak acayip garip. Dur bakayım. Daha basayım. Bir şey yok. Kameraya bakayım. Gider mi? Niye gitmiyor? Ne yapmam gerekiyor anlamış değilim. Bak buradan direkt ofisime geliyor şerefsiz. Yine abadik ubik stadyuma ben başladım yine. Uvu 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 diye garip garip abadik. Biri yürüyor. Yürüyor mu? Ne yapıyor oğlum o? O yürümüyor oğlum o. Bir değil koşuyor ama. Ha burada. Şu oyundaki çok rahatsız edici oyundaki arka plan müziği ya. İnanılmaz saçma. Ben de gece geçmiyorum oğlum, bu ne? Ben Chuck E. Cheese'i o. Ben Chuck E. Cheese yapınca aynı. Şimdi gelecek o buraya. İşte. Yani bize kamerayı yenilemiş şey bunda. Tüh. Oo, merhaba dostum. Ama buradan buraya geliyor. Buradan buraya nasıl geliyor lan? Oğlum bu fakir mi atıyor?
Gitti. Arkadaş şimdi burada değil. Ha buraya geldi şimdi. 3 saat. Diye abidik gubidik. Ses çıkartma bana. Saat 3. Oğlum beni germe ha. Abi oyunun kamera değişimi şekli ve çok korkunç. Bakar mısın abi? Mekan yarısı ev yarısı ofis. O. O niye biraz saç çıkartıyorsunuz ki? Amacın ne? Bakınca ne yapıyor? Ya oyundaki amacı gerçekten anlamış değilim. Sana da göstereyim o zaman ben. Ha, kal. Kamera şarj gücümden fazla gitmiyor. Abi bayağı az gidiyor ya. What the f... Niye gelmiyor lan bu? Baktı mı kaldı acaba? O kadar sürekli baktığım için bir yerleştiriyor. 3'em. Şimdi buna göre de bir kameradan sana olmasın. Vallahi olur böyle şeyler ha. Bu FNAF game'de her şey beklerim. Oo merhaba. Saat 3. 4 M oldu saat. Burada bu. İyi. Abi. Gelmemiş. Nerede lan? Kamera onda burada. Oğlum bu ne yapıyor? Sürekli ben kameraya bakayım o zaman. Gelmiyorsun oğlum. Bir şeyin harici kameraya bakmam lazım acaba? Gelmiyor lan kamera bakınca. Işık kapatınca gitmiyor muydu lan bu? E öyle değil miydi? Aa gitti. Burada yine bak. Allah Allah. Dur bakayım ben bir kontrol edeyim şunu bakayım. Saat 6'ya kadar. Belki öyle yaparsa geçerse geçer. Dur bakayım. Saat 5'te gelirse var ya bak bir de plan kupsa 5'te gelirse ağzı tekmeyle vururum kafasına. Mekanın inşallah ben yakarım. Gerekirse karakolda hapsederim yine de mekanı yakarım yani bu mekanı. Sana mekanı ne ederim koç bana haklısın. Geldi. Gelmedi burada. Tamam 4M. 5M oldu bak aha. 5M oldu saat. Hadi bakalım. Hadi bakalım kolay gel. Oyundaki zaman çok yavaş geçiyor bir de ya. Hey zaman çok hızlı geçiyor oyunda. Sen çok yavaş geçiyor bazen. Ne hızlısın. Şarj yavaş gidiyor güzel. Ama arada böyle güç kapmamız lazım. Ben kapmıyorum. İlk gecede kapmıyorum. Ama hiç yazık ki nane yiyeceğim zaten. O olsa mesela de. Ama gecede oynayacak mıyım diye sorun. Hayır tabii ki. De. Şu duruş geleceğim anlamına geliyor. Geleceğim anlamına geliyor. Şu duruş önceki sallamadan önce de bayağı vuruş yapmıştı. Şerefsiz seni. Ama o harbi bu bıktığım kadar olsa gerçekten böyle mi yapması gerekiyor acaba?
6, 6 çünkü 5'e. Kavga git. Ananı sikim geldi. Kapat. Orası çocuğu saat 5'te gelecek. Ya şerefsiz bu ya. Sağdan gelince ne yapmam gerekiyor bilmiyorum. Neyse. Belki bir şey yapmamız gerek yoktu. Neyse ben bu oyunu harcayacağım. Bu oyunu çözeceğim. Çözümde o oyunu tekrar oynayacak. Valla oyuncum lazım benim. Neyse izlediğiniz için teşekkür ederim. Like ve abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz.